Gençler hazır mıyız? Ne sağda, ne solda, Atatürk'ün yolunda, ne sağda, ne solda, Atatürk.
İnce Başkan! İnce Başkan! İnce Başkan! İnce Başkan! İnce
Devam, devam. Yavaş yavaş. İnce Başkan! İnce Başkan! İnce Başkan! Aşkın olayım! Söylenmedi hiç! Sana layık düşler! Benden önce aşkın olayım!
Memleketin umudu cesur yürek Muharrem İnce. Şu anda
Terör örgütleriyle iş tutmayız. Bizim partimize sağda mısın, solda mısın? Ne sağda ne solda. Atatürk'ün yolundan gidiyoruz biz. Bizim yolumuz bu. Diyeceğiz. Biz bu ülkenin gençlerine iş bulacağız. Biz bu ülkenin gençlerini tarikat yurtlarına muhtaç etmeyeceğiz. Bu ülkenin gençleri ucuz et yiyecek, ucuz süt içecek, ucuz balık yiyecek, yumurta yiyecek, peynir yiyecek. Bu ülkenin çocukları güzel okullarda okuyacak. Nitelikli eğitim olacak, bilimsel, laik, parasız bir eğitim olacak. Sokaklarda sığınmacı bırakmayacağız, hepsini göndereceğiz. Milli gelirimizin yüzde ikisini tarıma, yüzde beşini Ar Ge'ye ayıracağız. İsrafa son vereceğiz. Merkez Bankası'nı bağımsız yapacağız. Kurumları özerk yapacağız. Eğitimin niteliğini arttıracağız. Umut vereceğiz. Umut önce umut. Gençler, yurt dışına gideceksiniz. Tahsilinizi geliştireceksiniz. Yüksek lisans yapacaksınız ama memlekete geri döneceksiniz. Memleketi terk etmek yok. Bu memleket bizim. Üç A ile yöneteceğiz memleketi. Akıl, adalet ve ahlak. Bilim demeye devam edeceğiz. Nanoteknoloji demeye, uzay demeye devam edeceğiz.
Hukuku egemen kılacağız. Dört, ilk dört sıra C H P'li. Diğerleri devalı, gelecekli, saadetli. Yuh yok, yuh yok, yuh yok. Benim kırk yıllık emeğim var C H P'de. Ama yetmiş yedi kişi var listelerde, yetmiş yedi. Hepsi var, her çeşidi. Siz oy vereceksiniz, onlar seçilecek. Pazartesi günü C H P'yi terk edecekler. Ben Memleket Partisi'ni kurmasaydım, C H P üyesi olsaydım, Çankaya'da oturuyorum. Dördüncü sırada Sadullah Ergin var. Yuh yok arkadaşlar ya, yuh yok. Ben Sadullah Ergin'e oy vermem. Vermem. Vermem Sadullah Ergin'e oy. Pazarlık hiç bitmez. Milletvekili listelerini verdin, sırada bakanlık var, sırada ihaleler var. Ver Allah ver, ver Allah ver. Atatürk'ün yolunda. Ne cumhur, tek yol. Ezan okunuyor galiba.
Çok teşekkür ediyor. Sağ olun, var olun diyor.